Merhaba, Alternatif Bilişim TV'de Cesur Yeni Medya programındasınız. 140 Journos'la birlikteyiz. Engin Önder ve Cem Aydoğdu. Birinci videoda biraz 140 Journos neden doğdu, neden bu ismi aldı ve hangi fikirle ortaya çıktığı konuştuk. Şimdi bunları biraz açmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yeni medya, yeni haberciliği de beraberinde getirdi.
Hı hı.
İnsanların habere bakışını da beraberinde getirdi.
Hı hı.
Hem sorgulayıcılık bakımından hem de aslında anlık haber bakımından.
Hı hı.
Siz bu işi yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Yani link atıp 3 gün önceki haberi vermiyorsunuz.
Hı hı. Tabii.
Anlık aktarıyorsunuz. Biraz bunları tartışalım.
Hı hı.
Nasıl görüyorsunuz yeni medyada yeni haberciliği tırnak
Hı hı. Hı hı.
Ben şöyle bir şey söyleyebilirim.
içerisinde?
Artık <clears throat> internetin geldiği noktayla aslında biraz daha şekil aldı. İnternet tamamen mobilizeye doğru dönüyor.
Hı hı.
<clears throat> Artık masaüstü bilgisayarları neredeyse ben kendi adıma söylemem gerekirse çok da fazla kullanmıyorum. Gün içinde zaten internet dediğimiz şey sosyal medyaya doğru sıkışmaya başladı.
Hı hı.
Facebook, Twitter falan derken başka girdiğimiz neredeyse pek de fazla bir şey kalmadı. Bunun üzerine düşündüğümüz zaman zaten gün içerisinde zaten kafamız sürekli aşağıda. Ve işleri güçleri hallederken sürekli oraya bakıyoruz, sürekli kontrol ediyoruz. O yüzden akşama pek de bakacak bir şey yok. Tabii bu <clears throat> mobilizasyon ve sürekli internete sahip olabilmek yanında şey ihtiyacını getirdi sanırım. Hemen her şeyden her an haberdar olalım.
Hı hı.
Yani bunun belli noktaları var. Bir her şeyden haberdar olmak, bir de hemen hızlı bir şekilde haberdar olmak. Bu artık ilk başta bir <clears throat> ayrıcalıktı. Şimdi ihtiyaç sanırım.
Evet.
Hı hı.
Biraz haber buraya doğru evrildi diyebiliriz.
Hı hı.
Yani benim için dili değil önemli olan ya da nasıl söylendiği değil. Bir an önce 10 kaynaktan da olsa hiç umurumda değil. Hemen ondan haberdar olayım.
Hı hı.
İster küfürlü olsun, ister saçma sapan yazılsın, ister hakaret olsun. Bir an önce bundan haberdar olayım. Önce ben bileyim ve her şeyden haberdar olayım. Buraya doğru evrildi. En azından ben de böyle birçok kişide de böyle olduğunu düşünüyorum.
Bu üretici boyutu, özür dilerim, tüketici boyutu, bir de üretici boyutu var.
Hı hı. Tüketici.
Şimdi içeriği kim üretiyor? İçeriği üretenin sıfatı değişti. Örneğin biz hani bu böyle bir harekete başladığımızda insanlar sanırım ilk olarak düşünüyor ki yeni medya öğrencileri, belki kaygılı gazeteciler falan. Öyle bir şey yok. Mesela ben reklamcılık okuyorum. Cem konservatuvar mezunu.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim habercilikle, gazetecilikle, ilkeleriyle, manifestolarıyla uzaktan yakından alakamız yok.
Habercilik yapmak gibi bir gelecek düşüncemiz de yok.
Evet, kesinlikle. Yani böyle bir gelecek, hani böyle bir kariyer falan hayalimiz de yok.
Üstüne üstlük bana da çok <laughs> şey geliyor yani zor meslek sanırım.
Şimdi dolayısıyla hani tüketicilik boyutu da değişti işin, üreticilik boyutu da değişti.
Sıkıcı bir de galiba.
Tüketirken ihtiyaçlarımız değişti.
Hı hı.
Üretirken sıfatlarımız değişti. Şimdi böyle bir yanı var. Dolayısıyla haber kavramı yeniden tanımlanıyor yeni medyada.
Ve Cem'in de bahsettiği üzere hemen istiyoruz. Çok çeşitli istiyoruz ve sanırım bu artık hani kullanıcının oluşturduğu içeriğin zenginliği biraz gözümüzü büyüledi. Dolayısıyla sürekli içerik istiyoruz. Şimdi vatandaş gazeteciliğinin sağladığı bir takım böyle avantajlar var. Bir diğer şeye bakacak olursak hani Türkiye özelinde veya dünya genelinde de konuşabiliriz ama habercilik kavramı değişiyor. Alternatif medya bir takım haber sunma sorumlulukları üstleniyor. Nedir bu? Türkiye'de nedir diye düşündüğümüzde aslında biz kangren bir yapı görüyoruz.
Hı hı.
Bu özellikle Cem'in büyük kininin olduğu bir nokta ama alternatif medya panellerine gidiyoruz. Hani habercilikle ilgili birçok girişim, oluşum var. Büyük ihtimalle büyük çoğunlukla ana akımdan ayrılmış kişiler.
Tabii yani alternatif medya yaratmaya çalışılırken de biraz orada hastalıklı bir durum var. Ne zaman bir alternatif medya yaratma çalışmasının içinde olsak önce 2-3 saat beklemek zorunda kalıyoruz. Çünkü ilk konuşulan şey nasıl bir gelir modeli yaratalım. Hemen hemen nasıl bir gelir modeli yaratalım.
Hı.
Şimdi gelir modelinin olduğu yerde ya da gelir modelinin öncelendiği yerde bana biraz açıkçası bir tuhaflık varmış gibi geliyor.
Evet. Amaç başka oluyor.
Yani <clears throat> internet ücretinden hariç bedava kullandığımız Twitter, Facebook gibi yerleri zaten kullanarak bir şeyler yapmaya çalışıyorsak burada bunun üzerinden para kazanmaya çalışmak tuhaf geliyor. Bir de paranın merkezinde olduğu bir sistem büyük medya kuruluşlarının sisteminden ne farkı var? Yani küçük doğan medyacılık ya da küçük doğuş grubu olmak gibi bir çaba gibi geliyor bize açıkçası.
Hı hı.
Hı hı.
Biraz da böyle
Dolayısıyla böyle bağımsız gazetecilik iddiasıyla hani yola çıkanların aslında genellikle yine holdinglerden ayrı bir şey yapmadıklarını, yine parayı öncül olarak tanımladıklarını görüyorduk. Bu bize biraz rahatsızlık veriyordu.
bir de bağımsız medya adı altında hani paraya bağımlı bir yapı kurmak, yani
Bunu.
Hı hı.
bağımsız ama paraya bağımlı. Yani ama paraya bağımlı herhangi bir mecranın bağımsızlığından ben söz
Hı hı.
Dolayısıyla biz aslında
etmenin ne kadar doğru bilmiyorum yani.
biraz bu durumdan sıkıldık ve hani biz bir devrimsel bir fikir arıyorduk. Hem gelir modeliyle hem yapısıyla farklı bir şey kurma noktasına geldi şimdi 140 Journos. İçeriği bir grubun değil, vatandaşların ürettiği, dolayısıyla haberin tanımının, gazetecinin tanımının, içerik üreticisinin tanımının değiştiği bir yapı var.
Hı hı.
Bir de bunun gelir modeli olmayan <laughs> yapısı var. İçinde hiçbir reklamın olmadığı, uygulamasının ücretsiz bir şekilde indirilebildiği. Yani bir amme hizmeti diyebiliriz aslında. Ve
Aslında amme hizmeti de değil. Hani Cem söyledi.
hı hı, evet,
Hepimiz her şeyden haberdar olmak istiyoruz artık. Hani biraz ihtiyaç almak ne kadar ihtiyaçsa vermek de o kadar ihtiyaç.
kesinlikle öyle.
Artık hepimiz kendimizi anlatmak istiyoruz. Hepimiz bir şekilde Twitter'dan, Facebook'tan ya da herhangi başka bir yerden anlatıyoruz. Gördüğümüzü anlatıyoruz.
Hı hı. Karşılıklı amme hizmeti.
Bu bir ihtiyaç haline de geldi. O yüzden hani bir amme hizmeti, ammenin birbirine hizmeti belki de
Evet, evet,
Yani
bilmiyorum.
evet, evet.
paranın Geçmediği bir sanırım mecra sosyal medya çok da. Yani önemli olan şey paylaşım, ne kadar paylaşıldığı ve içerik. Yani bir içeriğin değerini ne kadar paylaşıldığı sanırım belirliyor.
Hı hı.
Hı hı.
Biraz o konuda senden ayrılıyorum aslında. Hani şey dedin ya, saçma sapan da olsa almak istiyoruz. Mesela hani ben bir gazeteciyim. Aynı zamanda hani sosyal medya kullanıcısıyım da. Ben mesela şeyden hoşlanmıyorum böyle bir cümle söyleyip de geçmiş. Ötekini ben başka bir tweetten bulayım. Ya ne olmuş ötekinden anlayayım.
Hı hı.
O yüzden hep nitelikli bir adres arıyorum. Değil mi?
Hı hı.
140 Journos'u takip ediyorum. Çünkü onu biliyorum ki o tweetlerde yerini de verecek, işte biraz sonra fotoğrafı da geçecek gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte şimdi şey var. Bizim de kendimizden endişe duyduğumuz bir nokta var. Hani sosyal medya bir dezenformasyon kaynağı mı? Ne kadar zor bir kelime bu.
Evet, dezenformasyon çok zor bir kelime.
Evet. Biz böyle bir kaynağı mı öncülük ediyoruz diye bir korkumuz var ama şimdi her seferinde de bize soruyor nereden güveneceğiz size diyorlar da hani orada çok güzel bir cevap var. Yani ana akıma bugüne kadar nereden güvendin?
Hı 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 hı.
Ya sosyal medya böyle bir şey. Aslında sosyal medyada önemli olan doğru içeriği seçip alabilmek.
Evet.
Evet, bunun eğitimleri verilebilir ya da bunun üzerine gidilmesi gerekir. Sosyal medya okuryazarlığı, medya okuryazarlığı gibi böyle bir şeyin, böyle bir kavramın üzerine gidilmeli bunun için.
Hı hı.
O yüzden önemli olan bana sorarsanız böyle bir mecrada veri. Ne kadar çok veriye sahipseniz, niteliğini de geçtim.
Evet, hani veri, nitelikli veri veriliyorsa sıkıntı yok.
Ne kadar çok veriye sahipseniz. İçinden niteliklileri bulmak artık biraz da kullanıcıya düşen ya da gazeteci kimliğine düşen şey bu sanırım artık.
Tabii tabii, hani veriden kastettiğim benim biraz şu.
Yani
Hani olur olmaz yoldan kedi geçiyordu demek var.
Hı hı. Hı hı.
Şu caddeden kedi geçiyordu da araba ezdi demek var.
Tabii.
tabii bize de öyle haber geliyor.
Hani o heh, gel de çöz.
Yani bir tane resim gönderen var mesela. Sadece resim gönderiyor. Neresi burası arkadaşım burası? Ama işte <clears throat> bir şekilde o puzzle'ı oradan bakıyorsunuz, oradan bakıyorsunuz, birleştiriyorsunuz. Sanırım gazetecilik de biraz hani buraya doğru evrilecek. Yani bu mecrada yapılan gazetecilik biraz daha ya da gazetecilik kimliğinin değerlenmesi bunu yapabiliyor olmasıyla eşdeğer olacak diye düşünüyorum ben
O
Yani haberin
açıkçası.
biraz işte süzme.
niteliği çok çok farklılaşacağı kesin. Farklılaştığı kesin şu an.
O kesin bir dönüşüm yaşanıyor. Çok açık.
Evet. Evet. Ve bunu servis edenler ve tüketenlerin niteliklerinin değiştiği de kesin. Dolayısıyla çok büyük bir değişim var ortada.
Hı hı.
Biz de bunu nasıl katma değer yaratırız? Onun peşindeyiz. Yani yurttaş gazeteciliğinin örgütlü bir pratiği denilebilir. Hani sen de az önce bahsettin. Hani bir medya okur yazarlığı mı artık, seçicilik mi bilmiyorum, gelişmiş. Hani 140 Journos az sonra fotoğrafı da geçer diye bir kültür oluşmuş. Dolayısıyla belki hani bu tarz bir çizginin yakalanması önemliydi.
Bugüne kadar yaptıklarımız da aslında biraz şeydi bu konuda. Biraz örnek olmaktı yani çok çok sabahları erkenden kalkıp
Evet evet.
Hı hı.
seve isteye bir davaya gitmek tabii hiçbir genç için şey, yalan
Peki.
Bir de davaya gitmek.
söylemiş olmayayım yani sabah sabah kalkıp gitmek. Biz biraz da aslında bu uygulamaya giden süreçte biraz da nasıl olmalı biraz aslında onu vermeye çalıştık sanırım da verebildik mi?
Bence iyi de bir deneyim oldu. Yani kullanıcı ihtiyaçları bakımından da söylüyorum. Hani gazetecilik bakımından geçiyorum. Çok haberinizi aldım, <laughs> haber yaptım.
Hani davalar konusunda çok önemli oldu. Çünkü çok farkındalık yaratıcı bir şey. Eğer takip ediyorsanız bütün mahkemeyi canlı izliyor gibi oluyorsunuz.
Hı hı.
Ve sonuçta profesyonellerin yaptığı işte şurada dava görüldü, sanıklar şunları söyledi, mahkemeye bu kararı verdiden dışarı taşamayacak haberleri almış olmuyorsunuz. Mahkemeyi yaşayarak alıyorsunuz. Bu bakımdan da gerçekten çok anlamlı.
Hı hı.
Hani
Hı hı.
Tabii canım, koca koca kameraları içeri sokmak mümkün değil.
birçok davayı biz içeriden mümkün değil.
O yüzden ana akım biraz daha bunun yanında hantal kalıyor. Yani bunu hepimiz biliyoruz.
Tabii onun servisi de başka. O bakımdan çok hani güzel de bir deneyim yaratıldı. Hem 140 Journos hem hani giren, bunları tweetleri atan bütün arkadaşlar için söylüyorum. Hani harıl harıl bir yandan dava izleyip bir yandan da yazdılar, aktardılar ve her tarafa yayıp gündem haline getirmeye çalıştılar. Bu bakımdan da önemli. Aslında etik bir soruna parmak basıyorsunuz. Bir dahaki videoya <laughs> geçmeyelim buradan. Devam edelim istiyorum. Yeni medya ile birlikte bu hipermetinsellik, basın meslek ilkeleri ya da etik ilkeler diyebileceğimiz, herkes için etik ilkeler diyeceğimiz ticari içerikle haberciliğin içeriğini artık iç içe girmiş bir hale getirdi.
Hı hı.
İşte haber açıyorsunuz aslında reklam ama haber formatına sunmuş.
Hı hı.
Bu çok ciddi bir etik ihlali aslında.
Hı hı. Hı hı.
Bu bakımdan da hani biraz temizlenmeye belki vesile olursunuz diyorum. Umarım olur diyorum en azından. Çünkü gerçekten dediğiniz gibi önce ya nereden reklam alırız bilmiyorum, bir şey diyemeyeceğim ona.
Hı. O konuda belki ters düşeriz. <laughs> Çünkü hani içeriği tamamen bizim belirlediğimiz bir durum yok. Olmayacaklar şu an itibariyle öyle ama bu uygulamanın çıkmasından sonra tabii bu bahsettiğimiz toplumsal refleks nasıl olacak bilmiyoruz. Belki o hipermetinsellik baş gösterecek. Belki daha böyle garbage, çöp içerik çıkacak. Onu da bilmiyoruz.
O hiç önemli değil. O yani bir deneyim. Yeni medyayı deneyimliyoruz zaten.
Hı hı,
Hepimiz onu söylüyoruz. Yeni medyayı deneyimliyoruz. Bugün yaşanan çok uç noktalar da var. Hani kötü şeyler de yaşanıyor ama bu bir deneyim.
hı hı,
İnternet kendini sağaltıyor. Yani biz kendimizi sağaltıyoruz.
hı hı,
İşte kötüler eleniyor.
tabii.
Bambaşka bir alışkanlık artık hayatımıza giriyor. O yüzden yani çöp içerik de olacak tabii ki. Yani yapsın, herkes haberini yapsın. Bambaşka şeyler olsun.
Bir de bu etiği organik olarak oluşturan tabii insanların zaman itibariyle davranışları, buna verdiği tepkiler. <clears throat> Bir çöplük yaratsak da o çöplüğü şikayet edebilecek ya da o çöpleri şikayet edebilecek yine aynı kişiler bu platformda yer alacaktır.
Evet. Hı hı.
Ne kadar bir <clears throat> yanlış kaynak gösterilse de, yanlış haber yapılsa da yine sorumluluk sahibi birçok insan bunları şikayet ederek tabii alınan şikayetler
Düzeltecektir.
Ya Wikipedia bilinci nasıl oluştuysa
doğrultusunda bunlar <clears throat> değiştirilebilir,
Hı hı.
bugün dünyada.
Evet.
düzeltilebilir ve kalıcı sağlam veri kalıcı olarak elde edilebilir diye düşünüyorum yani.
Hı hı. Evet, bu bizim ülke için de büyük bir test yani. Wikipedia örneğini verdim. Şimdi biraz aslında kendi ayağıma sıkmak gibi oldu.
Dünyada Wikipedia'da içerik oluşturma bilinciyle Türkiye'deki Wikipedia'da içerik oluşturma bilinci çok farklı biliyorsunuz. Yani hani yanlış bilgiyi falan geçtim.
Evet. <laughs>
İnsanlar hani espri falan da yapıyor yani.
Evet.
Ben çok net hatırlıyorum hani Viyana kuşatması ile ilgili adam bayağı şey demiş: Viyana kuşatması neden başarısız olmuştur? Atacak kuş kalmamıştır.
Kuş kalmadığı için.
Ve insanlar bunu hani direkt copy paste yapıp öğretmenine veriyor ilkokullarda.
Evet.
Hani orada fark ediliyor. Dolayısıyla hani bu çok suistimale açık bir alan.
Evet.
Büyük bir güç. Bakalım nasıl olacak? Yani büyük test.
Büyük test gerçekten.
Bir de <clears throat> şunu söylemem gerekir. Her seferinde bize koca koca manifestolarıyla ya da böyle büyük büyük laflarla oluşturduğu etiklerle hadi canım nasıl olacak bu diye sorduklarında biraz da şeyi algılıyorum ben oradan.
Hı hı.
İnsana olan güvensizliği algılıyorum.
Evet. Biraz da elitizm de var.
Bu gazeteciler sanırım biraz <clears throat> artık elitizm mi bilmiyorum ama insana karşı inanılmaz derecede güvensiz.
<laughs> Elitizm de var.
Yani <clears throat> ben uzun seneler konservatuvarda okudum. Ben de insana karşı güvensizdim. Çünkü orada ortaokuldan itibaren <clears throat> size bunun etiği, manifestosu, bütün bilgileri falan şey yapılıyor ve siz haliyle şey olmuş oluyorsunuz. Bunu ben yaparım canım, başka kimse yapamaz. Bunu ben yapacağım tabii ki, onca sene eğitimini aldım arkadaşım diyerek böyle kendimize böyle bir kapalı devre bir sistem yaratıp ki hani o çok güzel bir sözdür.
Evet.
Kapalı devre sistemlerden ensest doğar diye sağlıksız müzikler yaratıyorduk.
Evet, evet.
Çok kötüydü gerçekten ya. Çok kötü yıllardı.
Habercilik için de bu farklı değil.
Habercilik içinde hiçbir farkı yok bunun. Yani gazeteciler belli bir zümreyi bu etiklerin arkasına, manifestoların arkasına sığınarak halkı üçüncüleştirerek, halktan bahsettiğimizde hep üçüncü kişi ya kendisi.
Bir de zaten Hı hı. Evet, evet.
Onlara karşı bir güvensizlik, aman onlar yapamaz ben yıllarca, hayır, öyle bir şey yok. Yani herkes yapabilir, herkes birbiriyle paylaşabilir.
Hı hı.
Haberciliğin değeri yok olacak diye bir şeyden hiçbir zaman bahsetmedik.
Yok, o da yeniden tanımlanıyor zaten.
Ama yeniden tanımlanıp başka bir yere doğru evrilebilir. Ama bir şey hiç değişmeyecektir ki kutsal değildir bana sorarsanız. Hiçbir mesleği ben kutsal
Hı hı.
Belki bir arkadaşımızın söylediği gibi olmalıdır.
olarak ya da herhangi bir... Evet, o çok önemli. Yani çok Emin Özmen diye bir arkadaşımız var bizim.
Hı hı.
O da yıllarca bu gazetecilik camiasının içinde foto muhabiri olarak başarılı işler yaptı. Onun söylediği çok güzel bir söz var. Gazetecilik kutsal değildir ama olmalıdır dedi. Ona sonuna kadar katılıyorum.
Ya şöyle tabii gazetecilik ülkemizde bambaşka bir anlam taşıyor yani hani ülkemizde değil tüm dünyada böyle. İkisi aslında birbirini götüren şeyler. Daha önce de konuşmuştuk, bu 20 gazetenin yazdığı bir manifesto vardı biliyorsunuz.
Komikti bayağı, çok komik. Ben çok güldüm.
Takdire şayan, böyle hepimizin çok güldüğü. Hani bu değil.
Değil mi?
Bunu böyle yapmaya kalkanlar elenecek. Çok da tepki aldı.
Hı hı.
Ben artık bakmıyorum bile o sitelere. O gazeteleri de alasım da gelmiyor.
Hı hı.
Gazeteciyiz, mecburen alıyoruz, bakıyoruz. Bugün gazeteciliğin tanımı da değişiyor. İşte enformasyon 40 yerden geliyor. Siz Sağlıklı olanı seçiyorsunuz. Hızlı vermek zorundasınız. Hani o biraz daha sizin seçiciliğinize, haber dilinize, ne bileyim verilen istihbaratı geliştirmenize bakıyor artık.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Ama bu şu demek değil, vatandaş haber yazamaz değil. Vatandaş haber de verir, haber de yazar.
Hı hı.
Bazen bir gazetecinin ulaşamadığı yerden alasını çıkartır.
Hı hı.
Bir önceki videoda konuştuk Uludere meselesi, yani gerçekten çok kritik.
Tabii.
Gerçi o arkadaşın da bir deneyim varmış.
Uludere çoğu haberci için, gazeteci için dönüm noktası olmuş. Biz sonra sonra fark etmeye başladık.
Evet.
Yani bu dinamikleri biraz daha deşince öğreniyoruz ki Uludere hakikaten büyük bir şey olmuş yani.
Evet, evet.
Tokat olmuş çoğu insan için. Bizim için de öyleydi.
Hı hı.
Bakalım neler olacak. Yani ben olumlu görüyorum 140 Journos'la yaratmaya çalıştığımız atmosferi.
Aslında biraz uzattık. <laughs> Umarım izlemişsinizdir buraya kadar ama bugüne kadar yani Cesur Yeni Medya programında hep kitle kaynağı konuştuk.
Çok özür.
İşte OpenStreetMap'i konuştuk, kitle kaynak haritalama. İşte mesela Zumbara'yı konuştuk, kitlelerin paylaşması.
Hı hı.
140 Journos da hani kitlelerin kitle kaynaklı bir habercilik anlayışı olmuş olacak.
Tabii tabii.
Ve umarım da bu deneyim güzel bir noktaya varır.
Hı hı.
Bence bugüne kadar güzel getirdiniz. Bundan sonra da hep beraber güzel götürürüz.
Kesinlikle.
Biz uygulamayı bekliyoruz.
Umarız. Evet, uygulamayla birlikte.
Asıl uygulama çıktıktan sonra birçok yerde tanıtımlarımız, sunumlarımız olacak bununla ilgili. Birçok STK olsun, birçok parti örgütleri olsun, birçok okullar, öğrenciler, okul kulüpleri, aklınıza gelebilecek her yerde herkes kendi haberini kendi yapabiliri anlatmaya çalışacağız.
Yani söyleyecek sözü olanlara
Umarım başarılı olur.
140 Journos'u konuştuk. Aslında bayağı da bir sohbete daldık gittik biz. Dediğim gibi umarım izleyebilmişsinizdir ve zevk alabilmişsinizdir. Hoşça kalın.
çok sağ olun.